Ondan sonra Valo girelim. Hiç uzatmayalım kanka. Önce bir Melek'ten başlayalım. Ben izledim bunu kendim. Ondan sonra yavaş yavaş akıtırız mevzuları diyoruz. Leyla, Leyla. Yakışıklı ha. Adil Keskin. İkinci ay üst üste Prime'la hoş geldin. Nice aylarımız olsun umarım. Öldü lan çocuk.
Hazır değildim, bir anda oldu.
Kız kim? Ben kızı nereden tanıyorum? Kıza bakacağım. Yazıyordur illaki. Yazmıyor.
Verdi.
Kız kim oğlum? Hayır oğlum. Kız kim ya? Tanıdık oğlum. Nereden tanıyorum peki? Ayşenur Mercan. Bir yerde mi o? Evet biri kanka yani. Hani bir oyuncu falan mı anlamadım yani tam. Ekin Beril değil kanka. Oğlum Ekin Beril. Danla Bilic ne alaka ya? Reklamlarda oynuyor, okey.
Nasıl anlatsam sana içimdeki bu derdi?
Bu arada bak bunları dinliyoruz. Yusuf, DMCA MCA bizimle uğraştırma ha.
Olamıyorum ya, hayallerime mani. Seni bir gün görse güneş utanıp da sönerdi. Çok güzelsin yani, meleksin bu garip çocuk safani.
Oo, güzelsin yani.
Düştün gökyüzünden, gözümdeki halkalar hep senin yüzünden.
Öldü oğlum çocuk.
Hiç yok ki ihtimali, ne olur o zaman bu benim halim. Dayanmak çok zor buna, beni dal yanına.
AS Mina hoş geldin.
Beni dal yanına.
Kanka Yusuf'un en iyi parçasını ben size söyleyeceğim bak. Bu arada izleyeceğim.
Bak en iyisi bu kanka.
Gidelim bu dünyadan. Oh, oh. Beni dal yanına.
Bunların ağzında ne var peki?
Geçeceği yok. Çektiğim dertlerin düzenim kalmadı. Razıyım her şeye, ya beni al ya da öldür. Beni yor, beni boğ, beni soy, benim ol, deli oldum baksana. Rüyayla yaşamın arasında
Yıkıyorlar çocuğu. Nasıl bilirdiniz Reynmen'i? Ben iyi bilirdim. Öldü çocuk.
sıkışıp kaldım inandım ha yalanlarına. Bir yerdeyim yollar sonunda diyorlar. Hiç uğraşma bir daha olmaz bu saatten sonra.
Ciao. Gerek yok kanka, 4K izleyemeyeceğiz ki. 4K benim monitör 4K değil ki.
Çok güzelsin yani, meleksin bu garip çocuk safani. Düştün gökyüzünden, gözümdeki halkalar hep senin yüzünden. Hiç
Çok.
ki ihtimali ne olur o zaman bu benim halim. Dayanmak çok zor buna. Beni dal yanına.
Oh.
Beni dal yanına.
Niye ya, ben de söyleyeyim. Şarkı yapma vaktim gelmedi kanka.
Gidelim bu dünyadan.
Vay kuzenler.
Beni dal yanına.
Basmaktan nasır tutmuş eller. Bak kardeşim, barizi onlar. Gerçek bodybuilder'lar bunu görür. Kıyak. Eline sağlık kardeşim.